İsterseniz ben o karara yönelik herhangi bir yoruma girmeyeyim. Şu anda aklımda kaldığı kadarıyla 9 maddede itiraz vardı. Şimdi diğer 8'i üzerinde de onların incelenmesine ayrıca karar vermişler. Şimdi o 8 maddenin de incelenmesini şu anda izliyoruz. Ve onlar da tabii çok çok ciddi başlıklar. Onlar da incelendikten sonra nihai kararı bekleyeceğiz. Ama şimdi kanun hükmündeki kararnamelerle ilgili bu tür bir şeyi kararı verdikten sonra benim tabii söyleyeceğim bir şey yok. Tabii ben yani bizzat kendilerinden dinlemediğim için bir şey diyemem. Ama benim tabii Türkiye İttifakı'yla kastım, Cumhur'dan kastımız nedir? Tüm Türkiye'dir. Türkiye İttifakı da Cumhur İttifakı'nın farklı bir versiyonudur. Yani biz şu anda 82 milyonu farklı farklı şeylere tabii ayırarak konuşamayız. Ama 82 milyonu biz bir ittifak içerisinde tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet olarak topluyoruz. Kastımız da budur.
Efendim, çok merak ettiğimiz bir şey daha var. Kabine revizyonu değişme sinyalini vermiştiniz 31 Mart akşamı.
Hiçbir zaman ben bununla ilgili bir açıklama yapmadım. Bir defa şunu bilin. Yani eğer anayasa değişikliğini yaptıktan sonra kurmuş olduğumuz bu hükümette, yani bizler medya istedi diye veya birileri istedi diye eğer kabine değişikliği yoluna gidecek olursak bu ülkede istikrar diye bir şey kalmaz. İstikrar ve güven bir ülkenin kalkınmasında en ekonomi iki başlıktır. Ve bugüne kadar hiçbir zaman bu yola tevessül etmedim. Eğer bir değişme gerekiyorsa, gerektiği zaman onu zaten yaparız. Ama birilerinin siparişi üzere ben kabine değişikliğine hiçbir zaman gitmem. Böyle bir adetim yok. Parti yönetiminde zaten yeri geldikçe il başkanlarımızda veya farklı yerlerde değişiklikler yapıyoruz. O farklı bir şey. Ama kabine çok daha farklı bir şey. Nitekim şu anda ilk işimiz biliyorsunuz bu hafta sonu bizim seçilmiş belediye başkanlarıyla Kızılcahamam'da çok geniş bir toplantı yapacağız. Nasip olursa Ramazan öncesi olmaz ama Ramazan'dan sonra da aynı şekilde bir teşkilat toplantısı yapacağım. İl başkanları, ilçe başkanları bütün onlarla beraber. Daha sonra da kadın kolları, gençlik kollarıyla yine yapacağım. Ve bunları arka arkaya pekiştirerek bu çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Ve çok daha sıkı Bu toplantılarla umdelerimiz üzerinde bu gayretleri pekiştireceğiz.
Efendim, bu süre zarfında yakın zamanda ABD Başkanı ile bir görüşmeniz ya da kendisinin Türkiye'ye bir ziyareti.
Olabilir. Olabilir. Bir şu anda randevu planımız kendisinden oldu. Bugünlerde olabilir.